Bir gün yine bir yerde çekime gittik. Yaylaya gittim. Elimde de makine var. Hava da çok güzel. Çok güzel güneş ışığı var. Sabahın köründe. Ondan sonra bir çoban bir kardeşim geldi. Keçilerini otlatıyor orada. Ya gel dedi, çayım var dedi. Şeyde böyle ya orada oturup çay yapıyoruz. Dedi ki ben kendime dedi incir uyutması yapmıştım. Yapayım mı sana da dedi. Dedim yani hiçbir şey yok. Sadece ateş var. Keçiler var. Bir de etrafta incir ağaçları var. Dedim nasıl yapacağım? Malzemem var mı? Dedi ki 5 dakika ver bana dedi. Gitti daldan incirleri topladı. Böyle güzel olmuş, ballı dediğimiz gayet de ballı bir incir. Keçisinin sütünü sağdı. Ondan sonra onu böyle bir tane böyle toprak kabı gibi bir kabı var yanında taşıdı. Onun içine sütü döktü. Üzerine o incirin sütünü damlattı birkaç damla. Ondan sonra da eliyle inciri öyle bıçak bıçak da yok yanında. Çakısı vardı galiba. Çakısıyla da inciri içine şey yapıp böyle bayağı bir karıştırdı. Ondan sonra dedi ki bunu birazcık bir koyalım bir köşeye. O sırada sohbet edelim. İşte o çayı yaptığımız şeyin yanında böyle sıcak bir yere koydu. 15-20 dakika sonra tabii incirin içinde de pektin olduğu için o yavaş yavaş sertleşiyor. Getirdi onu bana, beraber yedik. Hayatımda yediğim en güzel tatlılardan biri. İçinde hiç şeker yok. İncirin sadece kendi tadı var. İncir uyutması o zamandan beri benim hem restoranda özellikle diyabetiklere veya şeker kullanmayanlara her zaman tarif ettiğim çok güzel ve doğada bile sadece çiğ süt ve incirle yapabileceğiniz bir tatlıdır. Çok da esprilidir çünkü incir yaprağından da kaşık yapmayı öğretti bize. O sapını takıyorsun. O kaşıkla orada oturup o güzel havada, o güzel doğada gerçekten o doğanın ve Allah'ın bize bahşettiği ürünlerle yediğim en güzel, sade fakat çok lezzetli bir tatlıydı. Onu sizlerle paylaşmak istedim.